Gel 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 ver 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 ver. Yepyeni bir kampanyayla gene sizlerleyiz arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamayacağınız otantik desenler sadece bizde. Kale Süleyman Şal, eşarp yazma. Yepyeni modellerle sizlerle yüz kırk santim yüz kırk santim Azerbaycan ipeklerimiz arkadaşlar. Normal fiyatları sekiz yüz elli bin T L arası olan fiyatlar bizde sadece iki yüz elli liraya. Azerbaycan ipekleri. Modelleri görüyorsunuz zaten. Her bir model birbirinden güzel. Gel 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 gel. Instagram, TikTok, Facebook adreslerimizden, YouTube adreslerimizden detaylı şekilde videoları görebilirsiniz. Şu şekilde modeller. Gel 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 gel. Modelleri göster gel. Hiçbir yerde bulamayacağınız modeller sadece bizde arkadaşlar. Gel. Gel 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 vereceğiz biz bu hafta. Kampanya. Sadece iki yüz elli liraya. Gel modeli gör. Yepyeni özel baskılar arkadaşlar. Bunlar kök boyadan oluşmaktadır. Azerbaycan ipekleri. Şöyle. Pamuklu laylon yok. yüzde yüz komple pamuk. İran ipekleri. Gel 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 gel. Renkleri göster gel. Detaylı şekilde WhatsApp'tan yazıp da renklerini görebilirsiniz. WhatsApp'tan yazın size detaylı resimlerinizi atarız arkadaşlar. Sipariş hattımız sıfır beş kırk iki üç yüz kırk dokuz on sekiz doksan yedi. WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz orada siparişleri. Gel. Gel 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 yakınlaştır gel. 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 Kale Süleyman Şal eşarp yazma. Arası kabi. Ya çocuğa mesela gerçeği.
Rahmet bana.